Arkadaşlar en taşı buldum. Fırlatıyorum. Arkadaşlar oha, tostçunun oraya geldik. Nasıl arkadaşlar? Şimdi tostçuyu kızdıralım bari. O kadar geldik. Gıcık kapsın bari arkadaşlar. Fırlatalım tostçuyu. Evet arkadaşlar. Kamera ekibimiz geliyor. Evet arkadaşlar.
Oğlum tost bitmiş.
Kapıya vur kapıya. Kapıya vur, kapıya vur. Vur kapıya. Lüdo'ya.
Tek gözükmüş.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar tostçu bizi kovalıyor. Arkadaşlar kamera ekibimiz zor kaçtık.
Kapıyı kapattılar.
Arkadaşlar kapıyı kapattılar gördüğünüz gibi.
Gel.
Biz de başka başka çıkış arıyoruz. Arkadaşlar ses geldi bakalım. Hayır. Nasıl geldik lan buraya? Gördünüz mü arkadaşlar? Güneşe bir şeyler oluyor. Yine taklattır. Taklattırınca buraya. Arkadaşlar üç harfliler geliyor. Her yer sallanıyor. Ne oluyor bilmiyoruz arkadaşlar. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Geliyor. Ananı sikeyim. Dur, dur. Aa, arkadaşlar buraya nasıl geldik?
Çek şunları, salak bunlar ya.
Arkadaşlar salak gibi sohbet ediyorlar. Arkadaşlar kamera ekibimiz yürüyor. Arkadaşlar.
Nasıl geldiğimizi bilmiyoruz. Dimdik gidiyoruz rastgele.
Dur. Arkadaşlar şimdi köprüde olacağız. Geç.
Arkadaşlar lanetli bir yerlere mi geldik? Ne oluyor? 3 tane ışık çıktı. Orası lanetli. Bakın. Lanetli ev var karanlıkta bakın. Göremezseniz biz görebiliyoruz. Yakınlaştırabilirim aslında. Hayır, telefonum bozuluyor. Aa! Arkadaşlar direkt yıkılıyor. <gasps> Onu satayım, onu satayım. Uf, arabaya bakın.
Basık tip basık o.
Basık tip basık o. Evet arkadaşlar, direğe çarptı, direkt yamuldu gördüğünüz gibi. Bu direğe bakın. Dümdüz o sırada bu direk yıkık.
Geç. Geç.
Arkadaşlar taka ev ve takan araba. İleride de motor var. Göremiyorsunuz karanlıktan. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görev. Evet arkadaşlar, orası eğlenceydi ama artık insanlar bitmiş.
Bitmiş.
Geç. Evet arkadaşlar, bakkala doğru gidiyoruz. Geç. Geldik bakkala arkadaşlar, nedense ilk defa yerler kırmızı görülüyor. Evet arkadaşlar, bakkala geldik. Al sen çek. Ben neden çekiyorum? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bakkalımız.
Çek.
Evet arkadaşlar, gizli gizli çekiyoruz. Kimse bilmiyor. Telefonu alırlarsa görürüz. Evet arkadaşlar, gizli gizli geldik. İnsanları böyle takip ediyoruz.
YouTube'a
Evet arkadaşlar, kovalıyorlar.
Hadi yürü. Arkadaşlar oradaki dedeye bağıracak. Dede dedeye bağıracak.
Dede!
<laughs> Bak amcık. Aynen 3, 2, 1.
Dede! Ne bakıyorsun yavrum?
Ne bakıyorsun yavrum?
Eğlence dağılmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğlence bitmiş, koskocaman ışık görüyorsunuz.
Aslında tostçuyu kıstıracaktık. Tostlar bitmiş, bu yüzden kapadılar.
Evet arkadaşlar, ilk defa yerler böyle kırmızı görünüyor.
Adam! Bak kapıyı kapatıyorum.
Biz de bilemiyoruz. Kapıyı kapatıyor arkadaşımız. Günde 4 kere.
Eskiden çocuklar burayı böyle kapatıyordu.
Evet arkadaşlar, bu da günde 4 kere yapıyor.
Hayır, böyle yapmıyor. Burada insanlardan böyle şey yapıyorlar.
Durdurdum.
Aç. Böyle kapıyı <laughs> sikerim. Sen yapman yiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, örttük kapıyı şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi acaba nereye gitsek? Evet.
Taka motor geliyor belki de.
Taka motor geliyor arkadaşlar. Bakın. Dursana ya.
Dünyanın en taka motoru. Dönüşe bile bak ya. Çekme oğlum motor.
Dede motoru arkadaşlar. İnsanlara bak.
Berkay'ın sünneti. Yarrak gibi. Oo, dünyanın en iyi motoru geliyor.
Evet arkadaşlar. Bravo. Çekin çekin. Evet arkadaşlar. Geliyor gibi. Uf. Erkek ya. Gitti arkadaşlar.
Adamlar oynuyor belki de.
Arkadaşlar artık.
Adamlar oynarken çekelim, koş. Geç. Arkadaşlar bu kahvenin sahibi biz balkona böyle sandalye doldurduğumuz için tabancayla havaya sıkıyor.
Arkadaşlar.
Çok kötü şey. Bunu yayınlayacağım YouTube'da. Bu kahveyle dalga geçeceğiz. Bu kahveyi batıracağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Dünyanın en kötü kahvesi.
Yan tarafını kapattırdık. Çalıştık çalıştık.
Bak burayı hemen şey yapıyorlar, kapatıyorlar.
Bu taraf.
Öbür taraf en iyisi.
Biz yayınladık her yerde, polisler falan geldi yaptı. Bakın burası kapalı kafe, burası açık. Tepesi de düğün salonu, nasıl yaptıysalar.
Nasıl yaptılar burayı?
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi adamlar mıdır, kadınlar mıdır? Evet arkadaşlar, sapıklar çıksın videomuza. Ve geç. Arkadaşlar sihirbazlık gösterisi yapacaktık, olmadı. Dur.
Tozluyor orada. Bakın bakın. Çek.
Arkadaşlar yaklaştırıyoruz.
Saklanıyoruz. Bak şimdi 3 gibi yaklaşıyor. 3, 2, 1.
Arkadaşlar geliyorlar. Koşuyoruz.
Evet arkadaşlar, geliyorlar. Arkadaşlar şok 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 şok. Arkadaşlar.